Merhaba sevgili izleyenler. Yeni bir program ile tekrar karşınızdayız. Avrupa'da yaşayan yurttaşlarımızın izin dönemi başlıyor ve gerçekten de tatlı bir telaş başlıyor. Özellikle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Araba ile izin yapacak yurttaşlara aman dikkatli araba kullanın, yorgun, uykusuz, kesinlikle araba kullanmayın. Aksi takdirde sevdiklerinizi üzüntüye boğarsınız. Ve dönüşte de izininizin iki gün evvel bitirerek yola çıkın. Acele edip bir kazaya sebep, sebep vermeyin diyorum. İşimi kaybetme korkusuna hayatı kaybetmeyin. Ve tüm yurttaşlarımıza hayırlı yolculuklar diler. Kazasız, belasız güzel tatil diliyorum. Ve bu arada yeni yayın döneminde yeniliklerimiz var. Sesine ve yeteneklerine güvenen bütün insanlar mutlaka bizi arasınlar ve bize ulaşın diyorum. Nasıl ulaşacaksınız? Program boyunca altta e-mail adreslerimiz ve telefon numaralarımız olacak. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Bu arada da e, bir dikkat e, çekmek istiyorum. Özellikle bizleri arayanların çoğu e, çağrı bırakıyor. Lütfen çağrılara kesinlikle biz e, cevap vermiyoruz. Lütfen çağrı bırakmayınız diyoruz. E-mail adreslerimiz var. Oradan görüşlerinizi, dileklerinizi, duygularınızı ve eleştirilerinizi bekliyoruz. Mutlaka oraya yazın. Bizler de onları gerçekten önemle bakıp cevaplandıracağız. Ve bugünkü e, konumuz nedir? Bugünkü konumuz e, Sivas yöremizin Divri Pilav tanıtım gecesi vardı Frankfurt çevresinde. Bizler de orada e, davetliydik ve gidip orada insanlarla sohbet ettik. E, sağlıkla ilgili e, sorunlarla ilgili sorular sorduk. Bakalım oradan ne cevaplar çıkmış. E, oraya gitmeden evvel her zamanki gibi biliyorsunuz bizim bir klip veya da bir türkü armağan ediyoruz.
Ve burada da e, sanatçı dostlara da bir e, duyuruda bulunmak istiyorum. Elinizdeki klipleriniz var ise, kaliteli ise bize gönderin. Açık mikrofon ekibi olarak bizler de elimizden geldiğince yer vermeye çalışacağız. Ve biz şimdi e, bize e, Mamaş F M tarafından e, yollanılan bir e, çekim var. Orada e, sanatçı arkadaşımız e, şu anda elimde var ismi. Hasret Güncü, Erdal Güncü ve Haydar Kutluer'in çalışması var. Ve ben bu türküyü birçok e, sevenlerimize yollamak istiyorum. Ayrıyetten Köln'de Hülya'ya ve Pazarcık'tan bize ulaşan e, Yalnız Karanfil adı ismi altında e, bize yazı yazan arkadaşa. Erzincan'da bu arada annem ve babama, orada yaşayan teyzeme ve tüm akrabalarıma e, gönderiyorum. Ve İsviçre'deki dostlara gönderiyorum. Ve ben diyorum hadi bakalım biz o zaman e, sizleri Sivas Divriği yemeğine gitmeden evvel bu türküyle sizleri baş başa bırakıyorum.
Şu yalan dünyaya geldim giderim, gönül senden özge yar bulamadım, yar bulamadım. Yaralandım alkanlara belendim, elimin kanını yur bulamadım. Yaralandım alkanlara belendim, elimin kanını yur bulamadım. Güzellerin zülfü destedir deste, erenler hak için oturmuş posta, oturmuş posta. Bir zaman sağ gezdim, bir zaman hasta, Hasta halin nedir der bulamadım. Bir zaman sağ gezdim, bir zaman hasta. Hasta halin nedir der bulamadım. Pir Sultan Abdalım, dağlar ben olsam, üstüm mor sümbüllü, bağlar ben olsam, bağlar ben olsam. Alem çiçek olsa, arı ben olsam, dost dilinden tatlı bal bulamadım. Alem çiçek olsa, arı ben olsam, dost dilinden tatlı bal bulamadım.
Evet sevgili izleyiciler, bugün e, Edersheim'a uğradık. Hattersheim'a bağlı Edersheim'a uğradık. Şu anda kasa var. Bu nedir? on iki euro. Eyvah, paramız gitti vallahi. Yine on iki euro. Ne? Bugün ne var? Hayırdır?
Bugün Divrik pilavımız var. Sivaslıların, Sivas'ın bir kasabası Divrik. Bunların geleneksel elli iki yıldır İstanbul'da, Ankara'da. Biz de ikinci yılımızı burada yapıyoruz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Biraz evvel ben e, gerçi bu, geçen sene de yemiştim de size bir tüyo vereyim. İnanın Dersim'de yapılan pilavın aynısı, taklit yapıyorsunuz. Dikkat edin dermişim.
<laughs> Çok sevindim, çok sevindim. Yeter ki Türkiye'nin her yanındaki geleneksel yemeklerimiz olsun, her şey, her şey farklı bir güzel. Biz sadece e, gurbette olduğumuz için vatanda olan şeyleri hasretle böyle bir gecelerle gidermeye bakıyoruz.
Nasıl bir katılım, iyi mi?
Daha fazla olabilirdi. Beklediğimiz kadar olmadı ama can sağlığı olsun. Bundan sonra bu ikinci yılımız. İnşallah ileriki yıllarda daha büyük yerlerde yaparız ve katılımı her zaman bekleriz.
Bu millete ne olmuş ya? Ben Erzincanlar Gecesi'ne gittim sevgili izleyiciler Duisburg'da. Orada da gerçekten alabildiği kadar duyarsızlık almış gitmiş. Kitle eskisi gibi katılmıyor gece ve konserlerinin. Nerede yatıyor bu? Burada acaba dernek yöneticileri veya da e, dernek e, dernek şeyle, şehir dernekleri mi e, burada bir yanlışlık yapıyor? Nedir burada? Veya organizasyon eksikliği mi?
Ona bir şey diyemem. Organizasyon derken biz e, bazı gazetelerimize ilanlarımızı verdik. E, herkese duya elimizden geleni yaptık.
Daha ne yapalım diyorsun?
Umarım, bilmiyorum, insanların duyarsızlığı belki e, bu euro olayı insanları bazı şeylerden uzak tutuyor. Ama gönül ister ki dayanışma olsun, e, sade maddi değil. Yeter ki e, beraber olmak en güzel e, dayanışma diyoruz.
Peki sağlıkla ilgili bir iki soruya gireceğim. Sağlığınız nasıl bu arada?
Teşekkür ederim, iyi.
Peki siz e, hiç kan bağışında bulundunuz mu?
Hiç bulunmadım.
İşte halimiz bu sevgili izleyiciler. Çok duyarsızız. Yani illaki bir hastamız olacak, illaki bir şey olacak ki ondan sonra yapacağız ya da başımıza var. Onun için gerçekten duyarlı olalım. O kadar hastalarımız var, yardımcı olalım. Ve bence bundan sonra e, gerçekten kan bağışında arada bir bulunun. Hatta hatta organ bağışını da yapın bence.
Onu düşünüyorum. Yani organ bağışını düşünüyorum. Kendi rahatsızlıklarım olduğu için kan bağışında bulunmadım. Çünkü ben boynumda Bandscheibe denilen boyun fıtığı hastalığı nedeniyle çok tedavi gördüm, çok ilaç aldığım için o nedenle hiç kan bağışında bulunmadım.
Diyorsun kanım e, zarar verebilir.
Zarar verebilir insanlara ama organ bağışına mutlaka ileride yapacağım.
Oldu, ben teşekkür ediyorum. Ee, buradan Sivaslılara, Divriklere ve insanlara da duyarlı olmaya çağırıyoruz.
Evet, ben de evet. Dünya insanlarına el ele, omuz omuza hep beraber olalım diyorum.
Teşekkür ederiz bizim dilden.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun Yaşar Bey. Her zaman desteğinizi esirgemediniz. Çok sağ olun. İnşallah bundan sonra da hep beraber böyle oluşan dostluk devam eder.
İnşallah.
Sağ olun.
O zaman biz bir içeri bir bakalım neler var, bir bakalım kimler gelmiş, kimler gelmemiş. Gelmeyenlere biz ne diyoruz? Duyup da gelmeyenlere diyoruz. İşi olanlara bir şey demiyoruz. Mülakatler çarpsın.
Yakanlar yaptı şuramı, Masumiyem bu çöl, cehennem narından beter. Ağlasma gelem gelem, ağlasma gelem gelem, yarama kuşam elem. Sürmekar esmez dostum. Sağ olun efendim. Çok değerli Mahmut abi.
Evet sevgili izleyiciler, Sivas Divriği Gecesi'ndeyiz. Yanımızda bayanlar var. E, merhabalar.
Zor yaşarken öleni
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz?
gördüm.
Ben Yeter Yılmaz.
Nereye gitsem garip ağlar,
Nereliyiz Yeter Hanım?
<laughs> Ben kendim Tokatlıyım ama beyim Sivaslı.
ağlarken güleni gördüm.
Ben Sivaslı diye bizi mecburiyetten diyorsun geldi.
Neler gördüm, neler gördüm. Ben ne zalim insanlar gördüm.
O köylü olduk.
Evet, e, bugün burada da e, Divriği pilavı var.
Bu dünyada dost görünmeyen ben ne hain insanlar
Evet.
Nasıl, hoşunuza gitti mi?
gördüm.
Çok güzel. Her zaman devamını diliyoruz.
Yine Ercan Tümer'in güzeldir o güzel kasetinden iki parça okuyacağım.
Evet.
Peki Sivas'a gittiniz mi hiç?
Önce Sivas'ın yollarına,
Gittim.
Sivas mı size göre iyi, Tokat mı?
çıkayım dağlarına, arkasından neler ettin, neler ettin, sevdin ama
<laughs> İkisi de çok güzel. Evet.
Şimdi ha, yoksa haksızlık edersiniz.
neler ettin.
Evet, olmaz.
İyi kötü kıymetini bildin ama neler ettin.
Sivas iyi deseniz Tokatlar kızar, Tokat iyiyse de.
<laughs> Aynen öyle.
Peki ben sağlıkla ilgili bir iki soru sorayım.
Efendim inşallah mutlusunuzdur değil mi?
Ee, siz hiç kan bağışında bulundunuz mu?
Çok mu konuşuyorum? Ben sizi bayıltmamak için konuşmalar yapıyorum onun için.
Kan bağışında bulunmadım.
Neden? Niye bu kadar duyarsızsınız? İlla ki, illa ki bir hastanız mı olmalı?
Duyarsızlıkla ilgisi yok. Yok, hastalıkla ilgisi yok. Böyle bir talepte e, yani
Taleple gelmez o konuda ki kendiniz yapmanız lazım.
güzel bir şey yapılsa, öyle bir ka- kampanya şeklinde yapılırsa niye olmasın?
Peki organ bağışında bulunacak mısınız?
Organ bağışında olabilir.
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 Ama düşünüyor musunuz?
Ee, ciddi bir şekilde oturup düşünmedim ama olabilir. Yani tabii.
Bence bundan sonra düşünmek lazım. Çünkü e, bizler toprak olurken ama bir can kurtarıyoruz. Onun için duyarlı olmak lazım.
Ama tabii ki bunu da e, kötü şey emellerde kullanılmaması şartıyla.
Efendim?
Kötü emeller alt yani e, ne bileyim kötü ellere gitmemesi.
Yok, olmaz zaten. Eğer e, vedayı almışsanız gidiyorsunuz. Yapacak bir şey yok.
Yok yani şimdi tabii ki ben ölmüşüm gitmişim ama ben ölmeden diyelim ki bu çok uygulanıyor Türkiye'de.
Onu yapmazlar zaten. Beyin ölümü olay olmadan evvel yapmıyorlar zaten.
Öyle olduktan sonra tabii ki bağışlarım.
Onu o zaman yazılı vermeniz lazım.
Ee, öyle bir talep varsa kampanyada yaparsanız tek ben değil.
Hep beraber yapalım. Bence duyarlı olalım.
İyi olur.
Oldu. Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, e, Sivas Divriği gecesindeyiz. Yanımızda yine bir amcamız var. Birinci jenerasyonda Almanya'ya ilk gelenlerden, değil mi?
Sayılır, sayılır.
Ee, evet.
yetmiş kilo.
Ge- e, isminizi alabilir miyim?
Adım İhsan Doğan.
Nerelisin İhsan Bey?
Divriği Avşarcık köyünden.
Evet, bugün de Sivas Divriği pilavı var.
Evet, e, biz de bu etkinliğe katılıyoruz.
Evet.
Onun için çok mutluyuz. Burada Divrikli hemşehrilerimize bulunmaktan.
Evet. Evet, Divriğe gidiyor muyuz?
Devamlı her sene.
Gidiyoruz.
Evet.
Peki dayı, ve sağlıkla ilgili soru sormak istiyorum.
E, sorabilir.
Genellik, genellikle bizim insanlarımız çok duyarsız bu konuda da. Siz hiç kan bağışında bulundunuz mu?
Maalesef.
İşte.
Ha, gerçeği söylemek lazım. Söz, sözünüze katılıyorum.
Yani değil mi? Yani illaki bir hastamız olmamalı değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Değil mi? Onun için duyarlı olalım. Eğer e, bundan sonra çocuklarınıza veya gelecekteki e, nesillere bunları gerçekten söylenmelidir. Yapmak da gerekiyor.
Katılıyorum. Çok güzel bir konuya değindin.
Organ bağışını yapıyor musunuz?
Düşünüyorum.
İnşallah.
Evet.
Yapın. Peki.
İnşallah. <laughs> Önce gecinden sonra inşallah. <laughs>
Diyorsun. Allah hepimize uzun ömür versin de mutlaka ama kaderin ve ölümün önüne geçilmiyor.
Cümlesini.
Hiç kimse bu dünyaya kazığı çakmadı değil mi?
Katiyetle, katiyetle.
Değil mi? Onun için
Gün, o günde nasıl doğduysak bir günde gideceğiz.
yani onun için
Ama organ bağışını düşünüyorum ve ta- tavsiye ediyorum. Yani yapılması gereken en insancıl bir olaydır. Benim görüşüm.
oldu, çok teşekkürler. Ben afiyetler olsun. Bugün afiyetler olsun diyorum.
Sağ, sağ olun, teşekkürler.
Keyfiniz yerinde bugün.
Yerinde evet.
Evet, nereliyiz?
Valla Çorumluyuz.
Olur mu şimdi? Senin yaptığını Çorumlar yapmaz.
Yo yo Çorum.
Ne, nedir bunu? Bu açıklar mısın? Bizim bu insanlarımız bu senin yaptığını Çorumlar yapmaz.
Valla
Biliyor musunuz bu konuyu?
onun onun değişik değişik e, anlamları var.
Hikayeleri var diyorsun.
Evet, hikayeleri var.
Evet.
E, üç dört çeşit de yani o konuya hiç girmeyelim.
Girmeyelim çünkü bilmiyorsun.
Yo biliyorum, biliyorum. Biliyor, bilmeyere bilmeye biliyorum, evet.
Evet. Evet, bugün de Divrikler burada bir gece düzenlemiş pilav üzerine.
Evet.
Divrik pilavını tanıtımıyla ilgili.
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi?
Biz geçen sene de aynı günde katılmıştık. Bayağı güzel insanların bir araya gelmesi, e, memleket hasretini gidermesi çok anlamlı, güzel bir şey. Aslında biz Sivaslılar değil. E, ben genelinde Erzincanlar gecesi olsun, Çorumlar gecesi olsun, Sivaslılar olsun. Yani ayırt etmeden katılıyorum yani.
Evet, duyarlı olduğunuz için. Peki bir duyarlı soru daha.
Buyur.
Hayatınızda hiç kan bağışı yaptınız mı?
Evet.
Nerede yaptınız?
Askerde birkaç sefer yaptık. Bir de
Sevgili izleyiciler, inanın askerde yapanlar zorunlu yapıyorlar. O yüzden, ama özel olarak yaptın mı?
hayır, burada da yaptık.
Yaptınız.
Evet, iş yerinde çalıştığımız yerlerde yaptık yani, yaptık.
Peki organ bağışı yapıyor muyuz?
Hayır, o konuda her, her olabilir, o düşünülecek bir, bir konu.
Yapmak istemiyorum mu? Ya duyarlı olmak lazım bence. Yani illaki bir hastamız olduğu zaman değil de, çünkü o kadar hastalar var.
Evet. Evet.
Yani insanlarımız biraz bilinçli olmak lazım bu konuda. Çünkü sonuçta bir hayat kurtarıyoruz. E, kan devamlı damardan akar gelir. Yani onu tekrar şey yaparız. O yüzden biraz da bilinçli olursak bu konuda kan bağışında bulunmak lazım değil mi?
Evet, görüşlerinize katılıyorum yani, o konuda destekliyorum. Neden olmasın yani.
Oldu, teşekkürler.
Evet, sağ olun, teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, Sivas Divriği Pilav Gecesi'ndeyiz. Şu anda bayanların oturduğu bir masadayız. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehtap Demirel.
Nereliyiz Mehtap Hanım?
Sivaslı.
Divriği.
Evet, Divri.
Bir de pilav gecesi, tanıtım gecesi var. Nasıl buldunuz?
Çok güzel buldum, evet.
Pilavın tadı nasıl, iyi mi?
Çok güzeldi. Evet.
Sivas'a gidiyor muyuz?
Yok, çoktan beri gitmiyoruz.
Neden?
Ankara'ya gidiyoruz. Annem annemgil oradan gelme, Divrik'ten.
Sağlıkla ilgili bir iki soru sormak istiyorum. Siz hayatınızda hiç kan bağışı yaptınız mı?
Yok.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Duyarlı değil misiniz o konuda?
Hayır. Burada yetiştiğimizden dolayı.
Hayır, yani burada Almanlar kan bağışı yapmıyorlar mı?
Bilmiyorum ben. Weiß ich nicht.
Görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Yani bu kadar duyarsızlık olmaz. Ne yapalım? Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Neyse, yanımızdaki bayana bir soralım. Merhabalar.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Ayfer Serisi.
Nereliyiz?
Erzincanlıyım.
Çayırlı mı? Biz galiba sizden bir daha yapmıştık tesadüfen, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Bakınız, tesadüfen yine aynı yerde yapmıştık.
Evet, kısmet.
Evet. Peki siz e, kan bağışınızda e, kan bağışına bulundunuz mu hiç?
Evet.
Kaç defa?
İki kere.
Ya, iyi, duyarlısınız o konuda.
Evet, kendim eşim de aynı bu konuda. O da bağış yaptı. Yalnız ben sadece iki kere yapmamın sebebi hastanede çalıştığım için sadece iki kere müsaade veriyorlar. Çünkü e, sağlık ocağında çalışıyorsunuz diye söylüyor. Ama yoksa eşim sürekli veriyor yani.
Peki organ bağışında bulundunuz mu?
Onu maalesef daha bulunmadım ama istiyorum, istiyorum. Evet.
İnşallah herkes de arkadaş gibi duyarlı olur. Evet, sohbete devam ediyoruz. Yine yanımızda güzel bir dost arkadaş var. Kenan arkadaşımız var. E, e, Almanya'nın e, Güneyinde kalıyor. Füssen, Avusturya sınırında. E, bugün bir çalışma için buraya gelmişti. Bizleri kırmayarak gelmişti buraya. E, burada da otururken kendisiyle de sohbet etmek istiyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
E, biz sizi tanıyoruz Kenan Bey. E, sevgili izleyicilerimize de kendini tanıtır mısın?
Ben Kenan Kırmızıtaş, kendim e, Tunceliyim, Nazmiye e, kazasından. E, şimdi tabii arkadaşı ben dinleyince biraz etkilendim tabii. Hani Dersim'i çizeriz, e, işte ondan etkilenmem mümkün değil tabii. E, yani konu öyle, ben kendim dediğim gibi Düzgün Baba'nın eteklerinde oturuyoruz. Tüm Dersimlere buradan selamlar.
Peki ne işle meşgulüz?
Ben kendim iş yerimiz var. E, yani bildiğimiz mesleklerden biri dönercilikle uğraşıyoruz. Dönercilik yapıyoruz.
Etleri kızartıp kesiyoruz.
Etleri kızartıp kesiyoruz. Pizzaları e, yapıp yapıp fırına atıp e, satıyoruz. Ona benzer şeyler.
Peki Dersim'e gidiyor muyuz?
Dersim'e oldu. altı sene oldu gitmedim ama nasipse bu sene kesin gitmeyi düşünüyoruz.
Peki Kenan'cığım, sen de e, kan bağışında hiç bulundun mu hayatında?
E, Ben kan bağışında bulundum. Evet. E, Şimdiye kadar üç kere yaptım bunu ve kendi taraftarım. Bugün geldik Divrekli hemşerilerimizin e, bulgurunu yedik. Hani bundan sonra herhangi bir bozukluk olmazsa yine kan da <laughs> vermeye devam edeceğiz.
İnşallah e, Allah sağlık verdikçe gerçekten e, illaki bir tanıdığımızın hasta olup da e, kan verme değil de birçok e, insanlarımız var, hastalarımız var.
<laughs>
Burada insanların duyarlı olması lazım. Gerçekten e, ya, hasta yataklarında işte kan iliği e, veya kan ilik gibi e, artı organ bağışı, organ bağışında gerçekten çok zayıfız. E, insanlarımız vermiyor ve e, halbuki orada çürüyüp gideceğine bir hayatı kurtarıyorsunuz, bir hayatı yaşatıyorsunuz. Bu konuda biraz daha duyarlı olmak lazım, değil mi?
Kesinlikle size katılıyorum. Yani bu gerçekten bir kültür olayıydı. Bunu eğitimde almak gerekiyor. Ya bu biliyorsunuz Avrupa'da daha farklıdır, Türkiye'de daha farklıdır. Maalesef, maalesef bizim ülkemizde böyle bir şey daha o oturmadı tam yerine. Böyle bir bağışta bulunmak. Gerçekten ben kesinlikle taraftarım. Bunun yapmasına da kesinlikle taraftarım. Hele e, ya ben olayım, sizler olun, kim olursa olsun kesinlikle katılırım. Böyle bir kampanya olsa seve seve katılırım.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, saygılar.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, Divriği'nin e, Merendi köyünden Murat Kaya.
Murat Bey, e, memleketi sormadım. Sevgili izleyiciler de duydular. Ben önce bir sizi tanıyalım. Veya da şey de isterseniz söyleyelim. Sülaleden de başlayabilirdik.
Rica ederim. E, çok kalabalık e, sülale sığdıramayız kameralara.
Diyorsunuz. E, nerede kalıyorsunuz Almanya'nın?
Ben Almanya'nın Augsburg şehrinde kalıyorum.
Augsburg şehrinde. Kaç yıldır buradasınız?
otuz yedi yıldır.
Evet. Sizin sağlık durumunuz nasıl?
Sağlığım, ev doktorum yok. Diş doktorum yok.
Ehliyet alırken bir gözlük verdiler. Bunun dışında doktor tanımıyorum.
Çok güzel. Allah e, şifalar versin diyor. E, peki siz bu kan bağışı hiç hayatınızda yaptınız mı?
Kan bağışı askerlikte yaptım. Onun dışında kan verme, kan bağışı yapma bir öyle bir şeyle karşılaşmadım. Yani imkan yoksa her zaman kan verme ya da organları bağışlama konusunda ben duyarlıyım. Ee, bunu hemen söyleyebilirim. Ee, bütün organlarımı herhangi bir kaza sonucu ölümle yüz yüze gelirsek bütün organlarımın herkese verilmesini isterim.
Duydunuz arkadaşı, e, kendisi dedi ama hep de demekte inşallah bırakmayız.
Hayır, ben bütün insanlara da bütün insanlara bunu tavsiye ediyorum.
İnşallah bunlar da o zaman müracaat edelim bir an önce.
Herkes,
Gerçekten e, e, kan kanseri olan o kadar insanlar var.
evet.
E, onlara gerçekten kan bağışlayarak o konuda yardımcı oluruz.
Evet. O konuda da şu an kan grubumu da bilmiyorum.
İl, e, ki
İnanın ki askerlikten bu yana hiç böyle bir, dedim ya, hiç doktorum yok. Sağlık sorunum olmadığı için biraz da mesleki şeylerden, faaliyetlerden dolayı doktora gitme imkanı, bir kontrolden geçme imkanı da bulamadığımız için kanımın kime faydalı, kime zararlı olacağını da bilemiyorum.
oldu, ben teşekkür ediyorum. E, kapatmadan evvel dosttan bir türkü alalım mı dost?
Yo yo Baki abi
Orayı da geçeceğiz tabii.
bilmem ben.
Kılamı? He?
Ne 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 zon. Ero ne ne beso.
Yazıklar olsun sana.
Ne lo tali ver ero ero rindo ero rindo. Sülü Baki abi. Sülü Baki abi.
Sevgili izleyiciler, biz Dersim yöresinde insanlar genellikle aynı şiveyle konuştuğumuz için espriyle takılıyoruz. Tabii ben diğer dostları da bir tanıyalım. Böyle bir masa ortamında oturmuşken arkadaşlarla da sohbet edeceğiz. Biz izlemeye devam edelim.
Var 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 lele göle. Hep birlikte. Var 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 lele göle lele var. Evet, çöküyoruz, çöküyoruz, çöküyoruz. Ben uzun hava okuduğum zaman siz bağıracaksınız. Oldu mu? Çök çök, biraz şey verirsin, kilolarını verirsin. Sivas'tan çıktım da Divriğe doğru. Nerede sesiniz ya? <laughs> Biraz daha canlı. Evet, lütfen. Sivas'tan çıktım Divriğe doğru. Bir gelin yavruma di ki nenni nenni. Ellere verdim seni, ellere verdim. Evet, birlikte. Ana.